Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoma daha hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber neredeyiz? CSGO.net'teyiz. 400 dolarlık çok güzel bakiyemiz var. Bugün bu bakiyeyle burada bir tane kasayı deneyeceğiz arkadaşlar. Ben de ilk defa deniyor olacağım sizlerle beraber. Bakalım ne olacak, hep beraber göreceğiz. Ama videomuza geçmeden önce eğer sizler de burada benim gibi kasa açıp takılmak isterseniz açıklamadaki linkten siteye gelebiliyorsunuz. Ardından sağ üstteki artı butonu tıklayıp promosyon kodu bölümüne 4xm kodunu yazmayı, %35'lik ekstranızı almayı unutmayın abi. Burada görmüş olduğunuz CS skinleridir, kriptosudur, kartıdır, yurt dışındaysan PayPal'dır, kriptosu, zart, zurt hepsinde geçerli kanka, fark etmiyor. Yani diyelim 100 dolar attın, 135 olarak bu bakiyene geliyor kanka, haberin olsun. Şimdi bugün deneyeceğimiz kasa arkadaşlar Bitcoin kasası. Zaten bu kasa sitede daha önceden de olan bir kasaydı. Zaman zaman bu kasanın fiyatı 45 dolar oluyor. Zaman zaman 3 dolara düşüyor ve şu an 3 dolara düştüğü zaman. Fakat içeriğinde bir farklılık gördüm ben. Bu kasanın içeriği tam olarak bu şekilde değildi. Daha farklıydı. Bu kasada herhangi bir kar almak için %20'lik bir şansınız var. Yani 80.7 ve üzeri bir ticket çekmeniz gerekiyor. 19.5 falan da diyebilirsiniz bunun şansına. Böyle bir kasa hani mutlu edecek droplar nerede derseniz yine 99, hatta 99'un da çok ileri ticketlarında hani baya baya zor bir kasa. Bilmiyorum yani ne olacak, göreceğiz. Zaten bu bahsettiğim 99'ları falan biz bu sitede baya baya çekiyoruz. Hatta az önce başka bir yerde de 98 çekip 2000 dolar çıkardım. Bugün kendimi şanslı hissediyorum diyerekten böyle bir kasayı denemeye girişiyorum arkadaşlar. Ama ilk kasa bizi batırdı maalesef. 14-15 dolarlık bir zararımız var. Bakalım ikincisindeyiz. Yani çok batırırsa açıkçası 200 lira 150 lira falan düşersem güzel bir drop almadan salarım kanka. Poseidon falan geçiyor ama yani bilmiyorum. Gelir mi? Zor. İki kere açtık şu ana kadar. İkisinde de yarı fiyatını verdi anca. Birazcık kötü kanka. Bakalım buradan eldiven bıçak beyitleri yine yani anca beyitti arkadaşlar şu an. 30 dolar verdi. Güzel değil. Hala zarar kanka. Hala bir tane bile kar göremedik maalesef. Hay oğlum Bitcoin. Yani Bitcoin'in bu durumunda bu kasanın bize güzel bir şeyler vermesi gerekiyor diye düşünüyorum ama AWP Asiimov bile baitledi arkadaşlar. Bir Hyper Beast geldi ama yani hani 60 dolar. Peki. Peki hocam. Problem yok şu an için. İlk defa bir kar aldık ama dediğim gibi aradığımız droplar bunlar değil arkadaşlar. Çok daha fazlası yani. Vulkan olur, Talon Knife olur ama evet zor yani. 10 dolar kanka. Bir hızlı açacağım. Olacağını görmek istiyorum hızlı da. Bir AP'miz var da 7-8 dolar bir şey o zaten pahalı değil. 24'ünü geri verdi. Yani çok batırmıyor ama kaçırmıyor da. Garip bir kasa arkadaşlar. Garip. 300'e düşüyoruz bununla beraber ve yine hiçbir şey gelmedi. Anladım abi. Anladım abi. Bu kasayı galiba denemeye değer bulmuyorum ben arkadaşlar. Çok mantıklı gelmedi kanka bana ve dediğim gibi 200-250 bandına düşersem 150 demiştim galiba ama vazgeçtim. Şu an bu kasanın ben çok bir şey vereceğini düşünmüyorum. Verse bile çok düşük bir şansla yani. Onun yerine giderim. Daha mantıklı kasaları denerim diye düşünüyorum arkadaşlar. Hiçbir şey atmadı kanka. 200'e kadar deneyelim. Hızlı hızlı yapıştırıyoruz zaten. Ama hala bir tane drop göremememiz çok ilginç. Vallahi ilginç kanka. Hadi lan. Semi Yakup pahalısı olsan güzel olurdun ama 20 Dolarlı yani. Sarmadı hocam. Bu kasa beni sarmadı arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama beni çok sarmadı. Bu AK'yi tutacağım bu arada. Bunu sizlere hediye ederiz. Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Oradan her gün sizlere işte böyle 10 dolardır 20 dolardır itemler veriyoruz arkadaşlar. Bu arada itemleri çekmeyi de göstereyim. Bazen bilmeyen arkadaşlar oluyor. Settings bölümüne gelip trade linkinizi girdikten sonra arkadaşlar buradan claim butonuna tıklamanız yeterli. Site hemen 10 dakika içinde trade'inizi gönderiyor. Burada zaten sayaç başlıyor hocam birkaç saniye içinde. Gördüğünüz gibi. Bilginiz olsun. Biz o sırada açmaya devam ki. Yani dediğim gibi 200'e kadar zorlayacağım. Bir tane drop. Yani versen devam ederim ama sen verecek gibi değilsin hocam ya. Vallahi sen verecek gibi değilsin. Bunlar ne kanka? 5 tane 5-7 attın yani. Ne yapmamı bekliyorsun ki hocam bunlarla? Bir Prince Dream var ama 34 toplamda 50. Yani dümenden drop diyorum arkadaşlar ben buraya. Çok bir şey değil yani. Yani hocam en azından bir tane pahalı item. Tam bıçak mıçak atmıyorsun da. Ne bileyim Vulkan, Asimov bunlar da denk gelmedi ya. Şu an kötü. Baya kötü hatta. Ha bu kasa açılmaz kanka. Değişmiş ama ben beğenmedim arkadaşlar. Kötü değişmiş bu kasa bence. Bu arada sizler için çekmiş olduğumuz AK'miz de geldi. File Tested 1 Neon Revolution arkadaşlar. Dediğim gibi Discord'a gelmeyi unutmayın. Linki açıklamada kardeşim. Her video sizlere böyle bir şey hediye ediyoruz. Gelip katılabilirsiniz arkadaşlar. Son bir tur daha atıyorum. Harbi son. Bundan sonra daha da açmıyorum arkadaşlar bu kasadan. Yani bence de bir dahaki değişimine kadar bu kasayı sizler de çok zorlamayın derim ben. Vermiyor çünkü. Harbiden vermiyor. Bir Hellfire var ama yani 40-50 dolar toplamda 62. 232 ile salıyorum. Yani ne oldu? 170 dolarlık bir zarar oldu bizim için. Ne diyelim? Ticket'ları mı harcadık diyelim kardeşim. Ticket'ları harcadık diyelim arkadaşlar. Diyecek bir şey yok yani bu kasaya. Ben yine bildiğimi okuyacağım ve farm mı açsam bugün yine? Bugün beni kurtaracak olan yine farmmış gibi hissediyorum. AK ne durumda? 1.3 şansı var. Bu kasa hep %1'in bir tık altı oluyordu ama bu sıralar 1.3, 1.2 falan paso. İtemin fiyatı da düştüğü için muhtemelen bu durumda. Deneyelim madem ya. Deneyelim. Bu kasalar zor kasalar bu arada. %1 bayağı zor arkadaşlar. Ama kasanın fiyatı da ona göre tabi. O yüzden bence okey kanka. Bence okey. Dur bakalım. Gerçi bu kasayı açmak çok mantıklı olmayabilir. Yani 35 veriyorsunuz. %1.3 bilmiyorum. 0. Bu arada çıkardık. Yukarıda gördüm kanka. Birazcık heyecanı kaçıyor arkadaşlar böyle olunca ama ne yapayım? Yukarıda gördüm kanka. Ben onu yakalarım. Benim gözümden kaçmaz. Bazen bug'a giriyor. Yukarıda çıkıyor arkadaşlar çıkarttığınız item. Ve o yüzden böyle bir durum oluştu. Bizi 325'e geri getirdi. Ben hemen salıyorum kanka bunu. Neden mantıksız olabileceği konusunda ise şöyle söyleyeyim. Mesela bu kasanın şansı daha düşük. Fiyatı aynı ama itemin fiyatı bayağı iyi. Tabii %0.3 küsürleri vurmak da inanılmaz. Çok daha zor arkadaşlar. Bu kasa %0.4'tü bu arada. Bunu birazcık düşürmüşler arkadaşlar. Ben Deagle deneyeceğim ya. Deagle bir tane Blaze hocam. Bir Blaze'e akarız. Bir Blaze'e akarız. Bakalım ne olacak göreceğiz kanka. Bütün bakiyi ben bu kasaya yapıştıracağım. Gelmezse de bugün Deathmap'te atmam yani üstüne. Çünkü daha bugün kaç tane kasa deneyeceğiz kanka bilmiyorum. Baya baya kasa açtık bugün. Ama ona rağmen hiçbir şey gelmedi arkadaşlar. Bir tane Deagle Blaze şöyle renkli alevli bir skin olacak. Siteyi tarif edelim arkadaşlar. Bize böyle bir tane skin lazım kardeşim bak. Bir renkli alevimsi ucu falan garip bir skin lazım bize. Ama sen onu sadece bize gösteriyorsun kardeşim. Onu vermen lazım. Göstermek değil yani olay. Böyle olunca güzel olmuyor kardeşim. Veriyorsun şuradan bir tane, bakıyoruz yolumuza ya. Haydi kanka. Bir tane vereceksin ya. Vermiyor vallahi vermiyor yok.
Niye vermiyorsun kardeşim ya? Bir hızlı gönderdim. Hızlı açmak, kirlenmek falan güzeldir ama vermedi arkadaşlar. Bir daha açtık bakalım. Kanka hadi lan. Lan bir drop lan. Lan bir drop lan. Dursana bunda. Durmadın ama sağdan verdin. Adamsın adam. Amına koyayım, verdi sonunda ya. Abi all in. All in. All in all in yani. Arkadaşlar ben artık kendimi all in kelimesiyle ifade etmek istiyorum. Bu sitede all in yani kanka. All in abi, diyecek başka bir cümle yok. Başka bir şey yani cümle kurmaya gerek yok. Başka bir sözcüğe gerek yok. All in kanka. Bam! Daha gelmez bu arada. 85'i bence hiç boşa harcamaya gerek yok arkadaşlar. Harcayacaksak da şöyle yapalım kanka. Şimdi hocam bize buradan sen ne var biliyor musun? Aa dur, şu taktiği yapabiliriz, bekle. Kaç tane açabiliyoruz bunu? 93 olmuyor hocam. 7 tane açabiliyoruz. 3 kişi 2 tane bot çağırıyorum arkadaşlar. Böyle Easy Knife isminde bir kasa var sitede. %8 şansı var. Geçen videolarda baya baya denediğimiz bir kasa ve ilkinden bize bir tane bıçak attı. En kötüsü de olsa bıçak bıçaktır kanka. Lose'lamazsak her türlü worth. Karşıya da bir tane verse, bize de bir tane daha verse falan. Çok güzel paylemiş olursun. Vermiyor şu an. Son iki. Bir tane daha geldi. God Knife Doppler. Adamlara da bir gelir mi? O gelmedi ama 268 dolar verdi. Yani bu ne kanka? Bu ne kanka? Harbiden bu inanılmaz. İnanılmaz, inanılmaz arkadaşlar. Başka bir şey değil. Bu kasanın şansı bu arada %8 kanka. Harbiden zor bir kasa. Mesela bunun ticket'ına bir bakalım arkadaşlar. Ne bu? 92-95. Bu ne kanka? Hemen 996. Hatta biz 997 çekmişiz arkadaşlar. Bunun sınırlarından bir şey çekmişiz. Bu ticket'a al. Aa harbiden lan. Lan Blaze açsak bir tane daha geliyormuş ha. Vallahi geliyormuş arkadaşlar. Bir Blaze daha geliyormuş. O ticket'ı harcamışız. Bunu kaçta çekmişiz mesela? 999. Abi harbiden geliyormuş. 996 üstüne veriyor. Biz orada 997 çekmiştik. Neyse olsun kanka, sıkıntı yok. Yine biz katlayacağımız kadar katladık diye düşünüyorum arkadaşlar. 800 dolardayız. Bu videoyu burada kapatıp gidiyorum. Ne oldu? Bitcoin kasasını denemiş olduk. Bence mantıklı bir kasa değil. Tekrardan söylüyorum. Ama all in. All in ve Easy Knife abi. Burada açılacak kasalar bunlar bence. Takılmak isterseniz de promosyon kodu bölümüne 4xm kodunu yazmayı unutmayın arkadaşlar. %35'lik ekstranızı bu şekilde her seferinde her yöntemde alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şu Blaze var mıdır hocam elinde? Bazen böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Bu item senin elinde olmayabiliyor dediğim gibi. Bu durumda buradan beğendiğiniz başka herhangi bir tane itemi çekebiliyorsunuz. Anında bu sitenin gönderebileceği itemleri gösteriyor burada. Ben Flip Knife Marble Fade'imi alayım kardeşim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim siteciğim. Ben bunu alıyorum, kaçıyorum kanka. Bu videoluk bu kadar. Dediğim gibi AK'nin çekilişine katılmak için de Discord'a gelmeyi unutmayın. Onun linki de açıklamada olacak. Bir sonrakinde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize cici bakın, iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.